Arkadaşlar merhabalar. Yöntem teknikler dersindeyiz. Ee, dört temel beceride kullanılan yöntem tekniklerin tamamını ele alacağımız bir ders olacak burada. Ee, dinleme, izleme, öğrenme alanından başlayacağız. Konuşma, okuma ve yazma öğrenme alanlarının tamamını, yöntem tekniklerinin tamamını işleyeceğiz burada. Ee, ayrıca iki bin on üçten iki bin yirmi ikiye kadar olan soruları e, ekledim ben bu slayta, bu dersimize. Bu dersimize bu yöntem, teknikler ve çıkmış soruları dahi ne yapmış olacağız? Halletmiş olacağız. Yöntem, teknikler benim için önemlidir. İlk önce dinleme, izleme, öğrenme alanında kullandığımız yöntem, tekniklerden bahsedelim. Burada yöntem, tekniklerden ilki arkadaşlar E B A'dan aldığım, Milli Eğitim Bakanlığı'nın E B A'da yayımladığı yöntem tekniklerdir. İlk dinleme yöntem tekniğimiz, türümüz ayırt edici. Diğer adıyla ayrıştırıcı dinlemedir. Ayırt edici dinleme dediğim şey vurgu ve tonlamalardan oluşan ve bunların farkına varmayı sağlayan bir dinlemedir. Kıymetli öğretmenim, sesler ve görseller arasındaki ilişkileri ayırt etmeyi, beden diliyle verilen mesajları da etkili bir şekilde dinlemeyi, bu mesajlara yönelik de duyarlılık kazanmayı sağlayan yöntem tekniğimiz ayırt edici, diğer adıyla ayrıştırıcı dinlemedir. Ayırt edici dinlemede önemli olan öğrencilerin vurgu ve tonlamalara dikkat ederek bazı kelimelerin sesletimine daha dikkatli odaklanmasıdır. Bu yöntemde öğrenciler beden dillerini kullanırlar. Nasıl mı? Bir şiir okuduğumuz zaman beden dilini kullandığımızda bazı yerlerin vurgulandığını görürüz. O kısım, beden dilinin etkili olarak kullanıldığı kısım dinleyiciler tarafından daha dikkatli dinlenir ve diğerlerinden birazcık ayrılır. Bir şiir okuduğumuz zaman, bir tekerleme okuduğumuz zaman o tekerlemedeki vurgu ve tonlamalara dikkat ediyorsak ayırt edici dinlemeyi kullanıyoruz demektir. Yine görsellerde bir görsel kondu dinleme esnasında bir metni dinliyorum. Dinlerken bir görsel geldi araya. O görselle ilgili dinleme faaliyetinde bulunuyorum. O görsel vurgulandığı anda, o görsel geldiği anda diğerlerinden önce aynı yerde dinlediklerimden bir önceki, yani e, dinleme esnasında dinlediğim yerde görsel yoktu. O, es-, o esnada konuyla ilgili bir görsel geldi. O anda demek ki vurucu nokta o kısımdır diyorum. Ve o kısmı ben diğerlerine göre daha dikkatli dinliyorum.
Fonolojik farkındalık kazandıran bir yöntemdir arkadaşlar ayırt edici dinleme. Fonolojik farkındalık neydi? Sesletimde arkadaşlar. İlkokula gidin. Birinci sınıflarda çocuğunuz varsa, kardeşiniz varsa, yeğenleriniz varsa, komşunuzun çocuğu varsa birinci sınıfa gidenleri gözlemleyin lütfen. Burada e, alfabe öğretiminde ayırt edici dinlemenin kullanıldığını görürsünüz. Nasıl mı? Diyelim ki S harfini öğreteceğiz. Öncesinde bir e, S harfini öğretmeden önce bir dinleme çalışması yaptırıyoruz. Sesi hissetmesini istiyorum. Bu yüzden S diye ses çıkarıyorum. S dediği zaman ses harf ilişkisini kullanıyoruz. S dediği anda bu sesin S harfi olduğunun farkına varır öğrenci ve yaptığı dinleme de ayırt edici dinlemedir. Mesela e, oğlumdan bahsedeyim, Oğuzhan'dan. E, annesiyle konuşurken yan odada benim çalışma odasında ders e, anlattığımı duydu, dinledi ve benim sesimi fark etti. O anda annesiyle konuşurken birden benim sesimi daha dikkatli dinlemesi, benim sesimle annesinin sesinin arasındaki benzerlik ve farklılıkları kavrayabilmesi ayırt edici dinlemedir. Ben seslendiğim zaman bana bakması ile annesinin seslendiğinde annesine bakması Oğuzhan'ın sesler arasındaki farklılıklara dikkat çektiğinin göstergesidir. Türkçe Ö A B T'de çıkan bir soru vardı. Bir şiir vermişti Ö S Y M. Bu şiirde vurgu tonlamalara dikkat ederek yapılan dinleme türü hangisidir demişti. Cevap ayırt edici ya da ayrıştırıcı dinlemeydi. Yine ayırt edici dinlemede arkadaşlar bazı sesler e, bizim psikolojik olarak e, psikolojimizi yansıtan bazı cümleler vardır. Öfke, korku, sevinç gibi, heyecan gibi cümleler bizim ses tonumuza yansır. Şimdi bunlar arasındaki farklılıkları görmeyi de e, sağlayan dinleme yöntem, teknik ya, ya da türü ayırt edici dinleme olarak karşımıza geliyor. Gelelim estetik dinlemeye. Sanırım ayırt edici dinleme anlaşılmıştır. Estetik dinlemeye gelelim. Şöyle kitaplığımdan, kitaplığımdan, kitaplığımdan ne alayım? Hı. Bir saniye. Türk Masalları diye bir kitap aldım. Derleyen Doktor Erol Ülgen.
Müneccimbaşı. Gayet fakir, hayatını ancak eski yırtık kunduraları dikerek tamir ederek temin eder bir adamcağız vardı. Bu zavallı bedbahtın yine kendi kadar bedbaht bir karısı, bir de kızı mevcut idi. Günlerden birinde bu zavallının refikası ile kerimesi yıkanmak için hamama gider. Hamam sıcak sıcaktı. Ee, tam yıkanmaya başlayacakları esnada hamam ustası gelerek oradan kalkmalarını, çünkü o e, kurnada müneccim başının karısı e, yıkanacağını söylüyor. Çaresizler orayı terk, terk ile diğer kurnaya geçerler. Orasını hazırlarlar. Suyu doldururlar. Hemen yıkanacak, yıkanacak iken yine usta kadın gelir. O kurnanın da küçük hanımefendilere mahsus olduğunu beyan eder. Diğer kurnaya giderler. Meğer ki o da müneccim başının birinci kahya kadın imiş. Dördüncü kurna cariyelerin, beşinci hizmetçilerin, altıncı, yedinci e, ne yazıyor burada? İlahi ahiri ve sonuna kadar diyor. Yani sonuna kadar hepsi müneccim başının ailesine aitmiş. Kısacası her yerden böylece kovuldular. Bu e, Türk masalı beğenmedim. Zevk almadım. Hoşuma gitmedi, koydum kenara. Hadi gelin. Gökten üç elma düştü. Alageyik sütü. Bir varmış bir yokmuş. Allah'ın sözü çokmuş. Kiminin elindeki yay, kiminin okmuş. Biri tutar, biri atarmış. Kör ile yatan şaşı kalkarmış. Devir hanlar, sultanlar devriymiş. Devir şahlar, padişahlar devriymiş. Kiminin ülkesi bir avuç gökyüzü, kiminin ülkesi üç kıtada bayrak açmış. Küçük bir ülke mi desem, ne desem bilemiyorum. Sözümü de öteye beriye çekilmesin diye uzatmak istemiyorum. O ülkelerin birinde yaşayan bir padişahın üç kızı varmış. Bu üç kız da birbirinden çok mu çok güzellermiş. Fakat anasız kaldıklarından mıdır nedir? Bu kızların talihleri kapalıymış. Önlerine onları padişah babalarının isteyecek, siz deyin vurgunları, ben diyeyim sevdaları çıkmamış. Neredeyse evlenme çağları geçip gidecekmiş. Olacakla öleceğin önüne geçilmez derler. Her şeyin bir zamanı var diye söylerler.
İşte böyle bir zamanda padişahın büyük kızı başyavere kocaman bir karpuz vermiş. Arkadaşlar ben bunu dinlerken zevk alırım. Yani eğlenirim. Yani ben bunu dinlerken hoşça vakit geçiririm. Duygumu, heyecanımı e, açığa çıkaran bir masaldı değil mi bu? Heh. İşte bizim asıl amacı zevk almak, eğlenmek, işte duyguyu, heyecanı dile getiren, uyandıran dinleme türümüz estetik dinlemedir. İlk okuduğum masalı ben beğenmedim, dinlemem. Çünkü hoşuma gitmedi. Çünkü eğlenecek bir masal değildi. Ama ikinci masal tam bana göre. Burada benim amacım eğlenmek, hoşça vakit geçirmek, zevk almaktır. Estetik dinlemenin amacı zevk almaktır. Hoşça vakit geçirmektir hocam. Ben metni dinlediğim zaman sadece metin değil, e, bir şarkı dinlediğim zaman, bir müzik dinlediğim zaman, bir film dinlediğim zaman, hatta ve hatta bakın bir konferansa gittiğim zaman, bir panele gittiğim zaman eğer zevk alıyorsam, eğleniyorsam bu bir estetik dinlemedir. Genellikle öğrencilere hikaye, şarkı, masal, türkü dinletilir. Öğrenciler de bunlardan hareketle eğlenmeleri, zevk almaları sağlanır. Estetik dinlemeyi unutma. Öğrencinin duygusal yönlerini de açığa çıkaran, öğrencinin kültürel yönlerine katkı sağlayan, öğrencinin e, zevk almasını, eğlenmesini de sağlayan bir dinleme türüdür arkadaşlar. Gelelim etkili dinlemeye. Etkili dinleme dediğim dinleme arkadaşlar nedir? Burada etkili dinleme kıymetli öğretmenim anlatılanların tam ve doğru bir şekilde algılandığı dinleme türüdür. Bak ben bir şeyi anlattım. Bunu da tam ve doğru bir şekilde algıladım. Eksik algılama yok. Yarım algılama yok. Farklı bir şekilde algılama yok. Tam ve doğru bir şekilde algılayacağım. Etkili dinleme için benim anahtar kelimem, söyleyin bana. Evet, daha önce çıkan bir soruda vardı. Ana, ana fikri bulmaktır. Çok güzel. Ana fikri, ana duyguyu belirlemektir. Etkili dinleyici dinleme esnasında notlar alır. Dinleme esnasında kendisine yöneltilen sorulara anlamlı cevap verir. Yine kendisi de soru sorar ve sözel ya da sözel olmayan, ki biz buna beden dili diyoruz, sözel olmayan e, yolları kullanır, dinlediğini özetler ve dinlediğini birkaç kelimeyle, yani ana fikrin, ana düşüncesini söyleyecek kıvamdadır. Notlar alıyorsa, sorulara anlamlı cevap veriyorsa, özetleme yapıyorsa, kendisi de soru soruyorsa, sözel ya da sözel olmayan ifadeleri kullanıyorsa, Dinle, dinlediklerinin tamamını bir iki cümleyle toparlıyorsa, yani ana fikrini, ana duygusunu kapıp veriyorsa bu etkili dinlemedir hocam. Etkili dinleme daha önce iki bin on sekiz Türkçe Ö A B T'de şöyle gelmişti. Dinlediklerinin, izlediklerinin ana fikrinin, ana duygusunu belirler kazanımını kullanan bir öğretmen hangi dinleme yöntem tekniğini ele almalıdır demişti. Cevap neydi? Cevap kıymetli öğretmenim etkili dinlemeydi. Gelelim sorgulayıcı dinlemeye. Sorgulayıcı dinleme yoksa seçeneklerde eleştirel dinlemeyi gözünüz arasın. Tekrar ediyorum. Sorgulayıcı dinleme yoksa gözünüz seçeneklerde eleştirel dinlemeyi arasın. Burada bir dinleme çalışmasında görüşlerin nedenleriyle birlikte verilmediğini, bu yüzden tutarlı olup olmadığını sorgulayan ve bununla ilgili konunun olumlu olumsuz yönlerini, farklı bir bakış açısı ele alındığını, eleştirel bir bakış açısının kullanıldığını, tarafsız bir şekilde bu dinleme faaliyetinde bulunduğunu, neden ve sonuç ilişkisi kurarak dinlemenin yapıldığı dinleme türü de sorgulayıcı dinlemedir arkadaşlar. Sorgulayıcı dinlemede daha çok çelişkili yanlar var mı? Dinlenilen metin e, güncel, geçerli mi? Bu dinlenilen metindeki bilgiler doğru mudur, değil midir şeklinde bir sorgulamaya gidilir. Sorgulama yoksa ne var arkadaşlar? Seçeneklerde eleştirile bakacağız. Haydi gelin ilk sorumuza bakalım. iki bin on altı Türkçe A B T'de çıkan bir soru. Bu dinleme türü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hayali ve gerçek olanları, doğru ve yanlışları, olay ve düşünceleri ayırt etmeyi kolaylaştıran dinleme türünde dinleyici olaylara tarafsız bakmayı öğrenir. Bak, doğru yanlışları buldum, düşüncelerimi ayırt ettim, yetmedi, olaylara tarafsız baktım. Bir öncekine gel. Ne diyor sana bak? Anlatılmaya çalışılan görüşlerin nedenleri birlikte verilmediği, tutarlı olup olmadığını, dinlerken sorgulayıcı olduğunu, tarafsız olduğunu, eleştirdiğini e, ve bunu da uygulamaya döktüğünü isteyen yöntem tekniğimiz sorgulayıcı dinlemedir arkadaşlar. Sorgulayıcı dinleme yoksa cevap ne olurdu? Eleştirel olurdu kesin. Eleştirele bakalım. Eleştirel dinlemeye baktığımız zaman burada bakın dostlar, eleştirel dinleme deyince benim aklıma ilk gelmesi gereken şey değerlendirme olsun. Değerlendirme.
Değerlendirme, yani ben dinlediğimi değerlendireceğim. Peki ben neye göre değerlendireceğim hocam değerlendirmeyi? Yani dinlediklerimi neye göre değerlendireceğim? Burada belli bir ölçüt vardır. Her bir değerlendirmenin belli bir ölçütü, kriteri vardır. İşte burada dinlediğim bilgiler doğru mu değil mi? Dinlediğim bilgiler hangi bakış açısıyla ele alınıyor? Tarafsız bir bakış açısıyla mı yoksa öznel bir bakış açısı mı kullanılıyor? Buna bakacağım. Yine buradaki e, yapacağım dinlemede konu olumlu olumsuz yanlarıyla ele alınacak. Konuya ilişkin alternatif çözüm önerinde bulunacağız. Yine varsa konuyla ilgili soru sorma alışkanlığı soru soracağım. Ve bu sayede benim soru sorma alışkanlığım olacak. Dinlediklerimle ilgili çözümlemelerde, yorumlamalarda bulunarak bunlara ilişkin varsa bir çözüm yolu üreteceğim. Eleştirel dinlemede anahtar kelimelerim bir. Tarafsız bir bakış açısıyla yaklaşma. iki. Soru sorma alışkanlığı yakalama. üç. Alternatif çözümler üretme. dört. dört. Değerlendirme yapma şeklinde karşımıza gelecek. Eleştirel dinleme yoksa sorgulayıcı dinleme muhakkak vardır. Gelelim empatik dinleme. Dostlar, empati deyince üç D'yi unutma. üç D nedir? üç D duygular, düşünceler, değerler. Ben bir dinleme faaliyetinde bulunuyorum. Dinleme faaliyetinde bulunurken ben kendimi karşıdakinin yerine koyuyorsam ve bu sayede onun duygularını, düşüncelerini, değerlerini ya da neler hissettiğini onun gibi bakmaya çalışıyorsam bu bir empatik dinlemedir. Onun gibi bakmaya çalışmak olumlu iletişim becerisine katkı sağlar. Bu yüzden empatik dinlemede kesinlikle yargıda bulunmadan, eleştiri yapmadan, yorum yapmadan tamamen kendimizi onun yerine koyarak onun bakış açısıyla bakabilmek, onun neler hissettiğini anlayabilmek, onun hayal dünyasını kavramak önemlidir. Tekrar ediyorum. Tarafsız bakış açısı eleştirelde karşıma gelecek. Karşıdakinin bakış açısıyla bakabilme ya da onun bakış açısıyla bakma empatik dinlemede karşıma gelecek. Tamam mıdır? Süpersiniz. Neyi ele alacağım şimdi? Transfer edici dinlemeyi. Transfer edici dinlemede arkadaşlar benim için önemli olan mesajı anlamaktır. Mesajı anlamak başka bir yöntemde de vardı biraz önce anlattığım etkili dinlemede. Ama orada mesajı tam ve doğru anlamak vardı. Burada benim amacım, temel amacım mesajı anlamak olacak. Ana fikri kavrayacağım ki etkili dinlemede de ana fikri vardı. Ve burada e, dinlediğim bilgileri organize edeceğim. Dikkat!
Organize etme burada anahtar kelimemdir. Bilgileri organize edeceğim bir dinleme türü transfer edici dinlemedir. Ben dinledim, bilgilerimi organize ettim. Artık bunu farklı durumlarda kullanabileceğim. Eğer dinlediğimiz metinde grafikler, tablolar yer alıyorsa, dinlediğim metinde bilgiler organize edilmişse, dinlediğim metin bilgilendirici metinse ve daha çok bilgilerin temel mesajını anlayıp, temel kavramını anlamak ve bu sayede bu dinlediklerimden hareketle artık ben bunu farklı durumlara aktarabiliyorsam bu transfer edici dinlemedir. Buyurun, iki bin yirmide sınıf öğretmenliğinde çıkan bir soru. Temel amacı ana fikri belirleyip mesajı anlamaktır. Gel geriye, gel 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 gel. Temel amacı mesajı anlamak, ana fikri belirlemek. Aynısı. Hop, daha çok bilgilendirici metinleri dinlemede. Söyledim. Bilgilendirici metinleri dinlemede grafik tablolardan yararlanma karşımıza gelecek. Ve bu sayede fikirler hop organize edilebilir. Gel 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 geri gel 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 gel. Fikirler organize edilen bir dinleme türüdür diyoruz. Dön geri. Konuşma bitiminde konuşmacı yöneltilmek üzere sorular hazırlanabilir. O zaman ana fikri belirleme iki dinlemede karşıma gelecek. Etkili dinlemede ve nerede? Transfer edici dinlemede. Ama transfer edici dinlemede bilgilendirici metinler daha çok kullanılacak. E bilgilendirici metin deyince aklıma benim grafikler, tablolar, şemalar gelecek. E, grafik, tablo, şema varsa bilin ki bu bilgiler organize ediliyor. Unutma, organize etme daha çok bilgilendirici metinlerde karşıma gelir. Bilgileri organize ettim ve bir araya getirerek farklı durumlarda kullandım. Bu yapılan dinleme türü nedir? Tabii ki A seçeneğindeki transfer edici dinlemedir dostlar. Arkadaşlar şöyle bir on dakika ara verelim. Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere.